Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir av videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün turna avı için buradayım. Ee, su çok sakin. Bakalım birkaç balık alabileceğiz mi? Ee, onun dışında arkadaşlar gene yanımda hafif takımım var. Bakalım kaşık, silikon ve rapala deneme şansım var burada. Çünkü su çok sakin. Videoya geçelim. İyi seyirler. Aldım. Aldım arkadaşlar. İlk balığım. O kadar büyük vurmuyor. Bana doğru yüzüyor şu anda ama. Şu an zorladı biraz. Yok, o kadar da büyük değil. O kadar da büyük değil dostlarım. Giderse de üzülmüyorum yani bu balığa. Erkek bir balık. Bunu alıkoyabilirim arkadaşlar. Dur bakalım. Aslan parçası. Hemen ölçümüne bakalım. Benim tahminim elli ve üzeridir arkadaşlar bu balığımız. Evet. Şurada arkadaşlar. elli iki buçuk santim boyunda. Yaklaşık da arkadaşlar bir kilodur bu balık. Fazla da zorlamadı bizi. Ama güzel bir balık. Alttan yemiş arkadaşlar. Bakın işin ilginç tarafını göstereyim size. Dur oğlum, dur oğlum, dur oğlum. İşin ilginç tarafını görüyor musunuz arkadaşlar? Bu balık alt çenesinden Yemiş. Yani güzel takip ederken öyle bir değdirmiş ki alt çenesine girmiş. Evet, rastgele. Evet arkadaşlar, şimdi ava bir süre ara veriyoruz ve güzel bir kahvaltı yapıyoruz. Zeytinimiz var, peynirimiz var, pardon. Zeytinimiz var, ekmeğimiz var, Nescafe'miz var ve umarım hala sıcak olan suyumuz var. Hadi bakalım, bir bakalım ne durumdayız. Kaşığımız yok. Nescafe'nin şeyini atmamamız lazım. Onunla karıştıracağım arkadaşlar. Bakayım sıcak mı hala? Oo, yakıyor güzel. Bitti zaten. Bura biraz daha Nescafe katabilirim. Bittiği için. Arkadaşlar bu arada kuzenimin hediyesi. Ziya, sana çok teşekkür ediyorum kuzenim. Gerçekten mahcup ettin beni. Eyvallah. Ah. Çok doldurdum ya, bu bardak da biraz büyük. Evet, karıştırma işlemini de bununla yapacağız. Evet arkadaşlar, bana afiyet olsun. Aldım. Aldım arkadaşlar. Büyük mü anlayamıyorum henüz. Fena bir boy değil. Ottan çıkardım bunu.
Oo, ne biçim fişekledi. Oo, beni gördüğü gibi fişekledi. He. İşte istediğim balık. Fişeklemesini istediğim balık. İşte bu. Gel buraya. Gel, biraz uğraştıracak beni. Hı. Gel bakalım şimdi alabileceğiz mi seni? Arkadaşlar. Görüyorsunuz yavruyu. Kafasını çıkartmayacağım hiç sudan. Turnanın kafasını çıkarttığınız zaman ilk kurtulma hareketini yapar arkadaşlar. Ama kendi kafası yerdeyse, sudaysa hala burada. Bakın. Beni gördükçe fişekliyor. Çok güzel fişekledi bu sefer. <laughs> Evet, daha fazla oyun yok dostum. Yine erkek bir balık dostlarım. Benim ikinci balığı ağzından çıktı. Telefonum çalıyor. Ah. Ağzını yardı. Kendi ağzını yararak çıkmaya çalıştı. Bakalım boylarına, postlarına şu balığımızın. Yine bir elli santim üstüdür diye düşünüyorum. Arkadaşlar bugünkü balıkları almamın sebebi anneannemin balık istemesi. Yaşlılara hürmet ediyoruz. Ona aslında söyledim. Dedim ki anneanne dedim ben sana iki kilo balık alayım. Ama o inatla ben bu balıktan yemek istiyorum. Çok hoşuma gidip diyor, gidiyor, diyor, gidiyor deyip duruyor. Diyemedim yala. Tabii elli santimin altı balık almayacağım gene hani. Öyle desem bile arkadaşlar elli santimin altı balık almayacağım. Evet. Kuyruğu sivriltelim. Gene elli üç arkadaşlar. elli iki elli üç santim. Kilosuna da bunun gene bakmaya gerek yok arkadaşlar. Bu da aşağı yukarı bir kilo vardır, anca vardır yani. Yoksa bile dokuz yüz gram falandır. <laughs> Evet. Küçük bir turna arkadaşlar. Bakalım alabileceğiz mi onu? Aldık. Suya düştü ama aldık yine de. Dur oğlum dur. Salacağım seni zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar küçük dediğim turnayı. Fena değil. Ağzından son anda kurtuldu. Hemen dostumuzu salalım. Hadi git. Bacaklarımın arasından geçti be. İyidir. Dostlarım, av yerinde videoya kapanış yapmayı unutmuşum. Onun için evimin balkonundayım şu anda. Ee, bu videomuzda arkadaşlar iki adet balık alıkoyduk gene. Bize yeter zaten arkadaşlar iki adet balık. Daha fazlasının üstüne çok düşmeye gerek yok. Bir tane de arkadaşlar kırk santim civarı bir balık bıraktık. Umarım bu videomuzu da beğenmeyi unutmazsınız arkadaşlar. Yorum atmayı ve like atmayı unutmazsınız. Bugün kullandığım takımları da arkadaşlar e, videonun açıklama kısmına yazdım. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.